YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Google T V film kiralama nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Google T V ana ekranında alışveriş sekmesine gidin. Kiralamak istediğiniz film e, içeriğini burada buluyorsunuz ve bunun akabinde istediğiniz filmi kiralayabilirsiniz. E, tabii kiralama süresi de oldukça önemli. Yani siz filmi bir haftalık mı kiralayacaksınız, tek seferlik mi, bir aylık mı? E, bunu e, kararını vermeniz gerekiyor. Ona göre film kiralama sürecini burada e, göz önünde bulundurarak e, kendi tercihinizde bulunabilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz alışveriş sekmesinden e, istediğiniz bir filmin kiralanabileceğini Google T V tarafından e, sizlere söyleyebiliriz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.